Çikolata kutusunda rüşvet alan adamı alkışladınız siz ya. Hangi itibardan bahsediyorsun sen? Allah'ın kelamı olan Bakara suresini her cuma günü Bakara makara yazıyorum, bir tweet atıyorum diyen adamı siz alkışlamadınız mı? Allah'ın kelamıyla dalga geçen adamı büyükelçi yapmadınız mı? Dindar olduğunu söylüyorsun. Allah'ın kelamıyla dalga geçen adamı alkışlayanlara Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ne zamandan beri dindar demeye başladılar? Şimdi bu sahtekar adam, bu rüşvetçi adam, büyükelçi olduğu ilde gitmiş camiye, efendim fotoğraf çekiyor, oradan da reklamını yapıyor. Şimdi sormak istiyorum ya. İbadette reklam var mıdır? İnançta reklam var mıdır? Yani Allah'ı kandıracağını mı sanıyorsun sen? Ve bunlar bu parlamentoda milletvekilliği yaptılar. AK Parti sıralarında milletvekilliği yaptılar. Benim içim acıyor.